Evet, merhaba arkadaşlar, ben İsmail ve bugün E F C yirmi beşte Ugurcan Çakır mı daha iyi yoksa Altay Bayındır mı daha iyi, onları karşılaştıracağız. Toplamda beş tane antrenmanımız olacak. Bakalım bu beş antrenman sonrasında bu challenge'ı kim kazanacak? Challenge'ımıza geçmeden önce videoyu beğenmeyi, YouTube kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Sizce A Milli takımda kaleyi kim korumalı? Ugurcan Çakır mı, Altay Bayındır mı? Yorumlara yazın. Şimdi gelin videomuza başlayalım. Uzaktan şutlarla başlıyoruz. Bakalım Ugurcan Çakır buradan kaç puan toplayacak? Toplamda iki bin puana geldi şimdi Uğurcan. En-Nesyri topun gerisinde, Uğurcan bunu da çıkardı. üç bin puanda şu an Ugurcan Çakır. Uğurcan bunu da çıkardı. Trabzon'un efsane kalecisi, bakalım kaç puan toplayacak bu challenge'dan. Uğurcan bunu da aldı. altı bin puanda şu an son beş şut. Uğurcan bunu da çıkardı. iki hamlede aldı topu. Ugurcan Çakır bunu da çıkardı. Çok rahat bir şekilde devam ediyor Uğurcan. Uğurcan bunu da çıkartıyor. Ugurcan Çakır on bin puanda şu an. Son iki şut. Uğurcan bunu da çıkardı. on bir bin puanda Uğurcan bunu da çıkardı. Ve on iki bin puanla Ugurcan Çakır bu challenge'ı bitiriyor. Bakalım şimdi Altay Bayındır ne yapacak? Altay Bayındır başlıyor şimdi challenge'a. Altay Bayındır'a Muhammed Salah vuruşu yapacak. Bakalım Salah gol atabilecek mi? Şimdiye kadar Altay çok iyi kurtarışlar yaptı. Altay bunu da çıkardı. üç bin puanda Altay Bayındır. Fenerbahçe'den Manchester United'a transfer oldu Altay. Bakalım buradan kaç puan toplayacak? Şu ana kadar beş bin puanda. altı bin puan oldu Altay Bayındır. Altay bunu da kurtardı. Muhammed Salah şimdiye kadar gol atamadı. Sağ ayakla vurdu. Altay çok rahat. Altay bunu da aldı. Bakalım Altay ne yapacak? Son iki şut ve on bin puanda Altay. Altay bunu da çıkardı. Son şut. Altay Bayındır bakalım bunu da çıkardı ve on iki bin puan oldu. Vallahi Altay Bayındır ve Ugurcan Çakır aynı puan topladı. Durum bir bir. Şimdi sıradaki challenge'a geçiyoruz. Sıradaki challenge'ımız yan toplar. Bakalım Ugurcan Çakır burada kaç puan toplayacak? İlk top geldi ve Ugurcan Çakır çok rahat. İkinci topu da çok rahat aldı. En-Nesyri kafa vuruşlarıyla meşhur bir futbolcu. Bakalım burada atabilecek mi? Uğurcan şimdiye kadar çok iyi gidiyor. beş bin dört yüz elli dokuz puanı var. Uğurcan bunu da aldı. En-Nesyri topla buluşamadı şimdiye kadar. Az kalsın buluşuyordu. Şimdi Uğurcan çok rahat. Son iki orta geliyor. Uğurcan bunu da aldı. dokuz bin puanda Uğurcan. Uğurcan bunu da çıkardı. Ve son top geldi. Ugurcan Çakır on bir bin dokuz yüz doksan dört puan yaptı. Gayet iyi bir puan. Bakalım şimdi Altay Bayındır ne yapacak? Altay Bayındır da başladı şimdi. Altay Bayındır ilk topu aldı. İkinci topu da rahat aldı. Karşısında Gakpo var. Liverpool'un forveti. Bakalım burada gol atabilecek mi Gakpo? Altay ama çok rahat. Zaten yan toplarda iyi bir kaleci Altay Bayındır. Manchester United'da şimdiye kadar çok forma şansı bulamadı ama Arsenal'a karşı efsane bir performans gösterdi Altay.
Altay için son iki pozisyon dokuz bin puanda Altay. Altay bunu da çıkardı. Son top geliyor. Altay bunu da çıkardı ve on iki bin yetmiş dokuz puanla bu challenge'ı da Altay kazanıyor. Durum iki bir oluyor. Bakalım sıradaki challenge'ı kim kazanacak? Bu challenge'da kalecinin hem ellerine hem de ayaklarına bakıyoruz. Bakalım Uğurcan Çakır buradan kaç puan toplayacak ve beraberliği getirebilecek mi? Altay Bayındır iki bir önde. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve YouTube kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Uğurcan Çakır mı daha iyi yoksa Altay Bayındır mı daha iyi? Yorumlara lütfen yazın. Uğurcan şimdiye kadar iyi devam ediyor. beş bin puanı var. Şimdi sağ tarafa uzun bir top gönderdi Trabzon'un kalecisi. Bakalım Uğurcan Çakır buradan kaç puan toplayacak? Uğurcan yedi bin iki yüzde ve burada top geldi. dokuz bin beş yüz elli puanda Uğurcan. Trabzonspor'da bu sene gerçekten çok iyi bir performans gösteriyor Uğurcan Çakır. Bakalım şimdi son üç pozisyonda kaç puan alacak? Evet, Uğurcan on bin altı yüz elli puanda. Uğurcan Çakır sağ tarafa da attı. Şimdi top geldi. on bir bin yedi yüz elli puanda Uğurcan Çakır. Uğurcan beraberliğe çok yakın. Gayet iyi bir puanda şu an. on üç bin yedi yüz elli. Bakalım son topunu atabilecek mi? Son topunu da attı ve on beş bin yedi yüz elli puana geldi. Uğurcan Çakır, çok büyük bir avantaj bu. Şimdi bakalım Altay Bayındır üç bir mi yapacak durumu yoksa beraberlik mi gelecek? Altay Bayındır başlıyor şimdi. Çok rahat bir şekilde beş yüz puanını aldı. Manchester United'da şimdiye kadar çok maç oynayamadı Altay Bayındır ama Fenerbahçe'deyken gerçekten çok iyi maçları vardı. Milli takımda da iyi performansları var Altay'ın. Uğurcan Çakır'la yani gayet aslında benzer iki kaleci. İkisinin de birebirleri gayet iyi. Yan toplarda sıkıntıları var. Milli takımda son dönemdeki performansları iki sene çok iyi değildi ama bence ikisi de çok önemli bir kaleci. Şimdiye kadar Altay Bayındır dokuz bin dört yüz elli puanda gayet iyi gidiyor. Altay bu top geldi on bin beş yüz elli puanda. Son üç pozisyon Altay attı topu. Top geldi mi? Gelmedi. Top ulaşmadı. Bakalım Altay'ın ayağı nasıl ve burada top geldi. Son iki pozisyon Altay Bayındır şimdiye kadar on bir bin altı yüz elli puanda ve son top geldi ve on üç bin altı yüz elli puan oldu. Son puan gelmedi ama yine de gelse de Uğurcan Çakır durumu beraberliği getirdi. Son iki challenge'ımız kaldı. Bakalım ne olacak? Şimdi karşı karşıya geçiyoruz. Uğurcan Çakır başlıyor. Uğurcan ilk topu aldı En-Nesyri'nin ayağından. Şimdi sıradaki pozisyon Uğurcan bunu da çıkardı. iki bin puanda Uğurcan Çakır aşırtma geldi ve Nesri attı golü.
Bakalım Uğurcan daha iyi devam edecek mi? Uğurcan Çakır bunu da aldı. üç bin dokuz yüz puanda Uğurcan. Uğurcan bunu da çıkardı. Gayet iyi devam ediyor Uğurcan. Uğurcan yedi bin yaptı puanını. Son pozisyon bunu da çıkardı. sekiz bin üç yüz yetmiş sekiz puana ulaştı Uğurcan Çakır. Gerçekten çok iyi bir rakam. Bakalım Altay Bayındır nasıl bir puana ulaşacak? Uğurcan mı öne geçecek yoksa Altay mı? Az sonra görelim. Altay Bayındır da başladı şimdi. Altay ilk topu aldı. Muhammed Salah burada topun gerisinde. Altay ikinci topu da çıkardı. Altay Bayındır üçüncü topla çıktı. dört bin puanda Altay çok iyi başladı Altay. Derken Muhammed Salah direğe vurdu. Şimdi bunu da çıkartamadı Altay Bayındır. Salah dışarı vurdu ikidir. Salah bu sefer attı golü. dört bin üç yüz puandayız ve beş bin beş yüz yetmiş yedi puan oldu Altay Bayındır. Bu challenge'ı Uğurcan Çakır kazandı. Her şey şimdi son challenge'a bağlı. Eğer Altay alırsa bu challenge berabere biter. Ama Uğurcan kazanırsa bu challenge'ı Uğurcan Çakır kazanır. Bakalım ne olacak? Şimdi Uğurcan Çakır başlıyor son challenge'a. Uğurcan Çakır çok rahat bir şekilde başladı. iki bin beş yüz puanı var. kırk saniyede bakalım kaç puan toplayacak Uğurcan. Şimdi bir yan top daha geldi. Uğurcan Çakır çok rahat on iki bin puanda. Uğurcan çok iyi çıkardı. Uğurcan Çakır ardı ardına çok iyi müdahaleler yaptı. Şimdi bir yan top geliyor ve yan topu da çok rahat aldı Uğurcan'dan. Gerçekten çok iyi bir performans. Çok iyi başladı Uğurcan Çakır. Bakalım böyle devam edecek mi? Galibiyet alabilecek mi bu challenge'da? kırk iki bin puanı var Uğurcan Çakır'ın. En-Nesyri biraz sert kaydı. elli yedi bin puanda, altmış dört bin puanda, son üç saniyesi yetmiş iki bin puan. Uğurcan Çakır seksen bir bin puan. Şimdi bir yan top geldi ve doksan bir bin puanla Uğurcan Çakır bu challenge'ı bitirdi. Gayet iyi bir rakam. Bakalım Altay Bayındır ne yapacak? Ya berabere bitecek bu challenge ya da Uğurcan Çakır kazanacak. Altay çok rahat bir şekilde başladı. Bir yan top geldi. Çok rahat aldı yine Altay Bayındır. Uğurcan Çakır'ın iki tane çok önemli bir müdahalesi vardı. Önemli bir kurtarışı vardı daha doğrusu. Bakalım şimdi Altay Bayındır ne yapacak? on dokuz bin beş yüz puanda son yirmi beş saniyesi. Altay bunu da çıkardı. Altay çok rahat devam ediyor. Altay Bayındır rahat rahat topları aldı. kırk bin puana ulaştı son on beş saniye. Bakalım beraberlik mi gelecek yoksa Uğurcan mı kazanacak? Altay bunu da çıkardı. altmış bir bin puanda. Altay altmış dokuz bin puanda son beş saniye. yetmiş sekiz bin puanda. Altay seksen yedi bin puanda. Altay doksan altı bin altı yüz elli puanda ve Altay yüz yedi bin beş yüz puanla beraberliği getirdi. Bu challenge berabere bitti. Sizce Uğurcan Çakır mı daha iyi yoksa Altay Bayındır mı daha iyi? Yorumlara yazın. Milli takımda kalemizi kim korusun? Yorumlarda belirtin. Videoyu beğenmeyi, YouTube kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki video kadar hepiniz Allah'a emanetsiniz.